Merhaba, bugün size Era Jett ızgarayla mısır pişirmeyi ve meyve salatası yapmayı göstereceğim. Ama bundan önce biraz Era Jett ızgaramızdan bahsetmek istiyorum. Era Jett ızgaramızın en büyük özelliği adından da belli olduğu gibi jet olması. Jet olmasının sebebi hem üstünde hem alt kısmında rezistans bulunması. Zaman ayarı olması çok önemli bir özellik. Çünkü bunun başında beklememize gerek yok. Sadece zamanı içine ne koyduysak et, sebze, meyve veya mısır ayarlıyoruz. O kendisi sıfırlanıyor ve bize küçük bir sesle de bunu haber veriyor. Hem altta hem üstte rezistans olması da ürünleri çevirmemize gerek kalmadan pişmesini sağlıyor. Ayrıca arzu edersek ya altı ya da üstü devre dışı bırakma özelliğine de sahip. Şimdi pişirecek olduğumuz meyveleri hazırlamak istiyorum. Diyelim ki canınız mısır çekti. Era Jett ızgarada bunu maksimum 15 dakikada kolaylıkla hazırlayıp yiyebilirsiniz. Misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Avokado C vitamini açısından sanırım ananas da aynı şekilde çok değerli. Pişirildiğinde lezzetine de lezzet katılıyor diyebilirim. Şu anda ben avokado ile ananas yapıyorum ama aynı şekilde muzu da dilimleyerek bu şekilde pişirmemiz mümkün. Era Jett ızgaramızın kapağını açıyorum. Mısırlarımızı diziyorum. Kapağını kapatıyoruz. Süremizi 15 dakikaya ayarlıyoruz. Alt ve üst düğmesini de açıyoruz. Hazır aklıma gelmişken eğer arzu edersek, çikolatayı da seviyorsak ananaslarımızın üzerine birer dilim çikolata koyup 1-2 dakika bekletip erimesini sağlayarak bu lezzete daha değişik bir lezzet katabiliriz. Eriyen çikolatalarımızı bir bıçak yardımıyla ananasın üzerine eşit bir şekilde dağıtabiliriz. Bu dağıtımı yaptıktan sonra da artık servis tabağımıza alabiliriz. Gördüğünüz gibi mısırlarımız nar gibi kızardı. Era ızgarayla mısır, ananas, avokadodan oluşan yeni bir lezzet tabağı oluşturduk. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.